Merhaba arkadaşlar. Şimdi P K X'de yeni bir uygulama geliyor. Böyle yeni hayvanlar geliyor Pet Test'te. Şimdi burada çok güzel bir tane kuşumuz var. Ama bu benim kuşum değil tabii. Ben kuş alacağım. Şimdi para ay kazanmaya çalışıyorum. Düştüm. Evet. Şimdi isterseniz gelin birlikte size keşfeteyim. Söyleyeyim. Burada bir ayak izleri var. Bu ayak izlerini ben en başta görmedim. Sonra bir baktım ki nereye götürüyor arkadaşlar. Kuş ayak izlerine benziyor değil mi? Evet, uçan hayvanlar geliyor buraya. Çok güzel. Gidiyoruz. Evet, işte bu hayvan yerine getiriyor. Bu hayvan yeri böyle. Mesela bunlar sepet bu hayvandan gelecek diyorlar. Burada sepete basıyorsunuz. Teklifleri gör diyorsunuz. Buradan da burası sekiz yüz elli. Onlardan falan istiyor. Kıyafet, hayvan ayrı ayrı istiyor işte. Ama ben az önce bunu buldum dışarıda. Bu herhalde içeride de satılmıyor. Ha, şu an aslanım olan bu. Ben bunu büyütmek için çıkardım. Ee, buraya böyle elbiseler geldi. Almayacağım ama çünkü hoşuma gitmiyor elbiseler. Şöyle banyo yaptırabiliyorsunuz. Bunu da alabiliyorsunuz ama bu yüz tane istiyor. Ben de alabilirim ama almayacağım. Yani düşünmem gerek. Şimdi böyle içeri giriyoruz. Heh. Evet. Şimdi böyle burada o yine ayak izleri var. Şöyle buraya geliyorsunuz. Burada buraya açmaya çalışıyorlar. Bakın. Şimdi. Bakın böyle tamirat yapıyorlar burada. Çok değişik. Birden kafası patlıyor bunun. Sonra artık böyle puan çıktı. Benim puanım kırk dokuz taneymiş. Bir puan her hayvanda bir puanmış. Ben şimdi uçan hayvanın şu beş yüzde olduğunu düşündüğüm için paramı beş yüz yapmaya çalışacağım. Şimdi gidiyoruz. Evet, şimdi gidelim. Şimdi bence şu işe girelim. Ana kuş buldum arkadaşlar. Tepede kuş var. Çok güzel bir kuş ama az önce bulduğumuz kuşla aynı değil bu. Etrafta böyle kuş bulabiliyormuşuz. Evet, bunu da ben yeni öğrendim. Ve çok güzel. Tabii üçüncü seviyeye gelince kuşlar uçabiliyormuş. Bunu da öğrendim. Şimdi.
I'm at the Pizza Hut. What? I'm at the Taco Bell. What? I'm at the combination Pizza Hut and Taco Bell.
I'm at the Pizza Hut. I'm at the Taco Bell. I'm at the combination Pizza Hut and Taco Bell.
Wait, we're at the Pizza Hut.
What?
We're at the Taco Bell.
What?
We're at the combination Pizza Hut and Taco Bell.
We at the Pizza Hut. We at the Taco Bell. We at the combination Pizza Hut and Taco Bell.
We at the Pizza Hut at Taco Bell. That combination Pizza Hut and Taco Bell.
Pizza Hut, Taco Bell. Combination Pizza Hut and Taco Bell.
Wait, I'm at the Pizza Hut.
What?
I'm at the Taco Bell.
What?
I'm at the combination Pizza Hut and Taco Bell. Wait a minute, I got that taco smell. That pescado smell. I got a lot of smells. I rolled a lot of L's.
I'm at that Pizza Hut.
Okay.
I got that pizza. I got that pizza bun. I'm at the Pizza Hut and at the Taco Bell. I'm at that Pizza Hut.
Okay.
I'm at that Taco Bell. The combination Pizza Hut and Taco Bell.
Combination Pizza Hut and Taco Bell.
Taco Bell.
Combination Pizza Hut and Taco Bell.
Pizza Hut.
Combination Pizza Hut and Taco Bell.
Taco Bell.
One, one, two, three, four. I'm at the Pizza Hut. I'm at the Taco Bell. I'm at the combination Pizza Hut and Taco Bell. I'm at the Pizza.